Güzel.
Merhabalar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlere bir kutu açılımı çekiyoruz. Bu sabah Pelin teyzem geldi. Ege'nin annesi, geçen videomuzda da bahsetmiştik. Ee, Toyshop'a gittik, Novada'ya gittik. Ege iki kutu Lego aldı. İlk kutuyu açtık. Video çekmek aklımıza gelmedi. Ama ikinci kutuda video çekeceğiz. Video kutu açılımı yapıyoruz. Şöyle kutuyu gösterelim. Kutu bu şekilde. Fiyatını öğrenmek isterseniz yüz elli lira. Ee, kuzenimle böyle bir düşünme yaptık. Brawl Stars'taki böyle büyük kutu, mega kutuya falan benziyor bence. Siz neye benzettiniz?
Aynen.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada biz bir dün, geçen e, videomuzda şöyle demiştik. E, akşam arkadaşlarımızla buluşunca hırsız polis oynarken vesaire video çekeriz demiştik ama e, biz video çekmeye gittik ama çok karanlıktı. Hava kararma, kararmıştı biraz. Geç topladık arkadaşlarımızı. Video görünmüyordu, yani biz bile çıkmıyorduk. Ses falan da vardı, o yüzden çekemedik, kusura bakmayın. Hazırsanız şimdi kutumuzu açmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, Ege şu öncelikle şu kalemi yapacak.
Evet, e, videoda hepsini çekmeyeceğiz size uzun olmasın diye. Şuradaki kalemi yapacakmış Ege. E, hazırsanız yapmaya geçelim.
Arkadaşlar içinden şöyle üç paket çıktı.
Şimdi biz, daha doğrusu Ege, ben Lego'dan anlamam çok. Ege bunu yapmaya başlayacak. Paketleri daha yakından e, bir göstereyim. Böyle içinde paketler var. Biz şimdi hepsini bu videoda yapmayacağız. Göstermeyiz diye planlıyoruz. Ee, şimdi sadece kalem kısmını yapacağız. Şimdi videoya geçelim. Şimdi biz bir kullanım kılavuzuna bakalım. üç paket var. Hangisi nasıl yapılıyor? Bir bakalım. Sonra size videoyu çekeriz. Arkadaşlar biz kullanım kılavuzuna baktık. Pek anlayamadık. Ama bir karara vardık. Ee, galiba bu üç paketin de hepsini açacağız. Ama ana malzemeler bunda olacak. E, bunu kullanmayacağız galiba. Çünkü kalemde bu parça yok ama gene de açar bakarız. Şu ikisini kullanacağız. Bu şekilde şimdi biz biraz daha kurcalayalım. Bakalım. Sonra görüşürüz. Bak. Evet arkadaşlar biz açtık. Yapıyoruz. Neredeyse bitmek üzere.
Bitti.
Evet. Bitti bile.
Şöyle.
Şimdi biz daha güzel bir şekilde size gösterelim. Arkadaşlar Ege yaptı. Bu kadar e, kısa olacağını düşünmemiştik. Böyle bir kalem yaptı. Şimdi ikinci olarak Ege'cim gemiyi mi yapıyorsun, koyunu mu yapıyorsun?
Koyun.
Koyun. Koyun yapıyormuş. E, şuradaki şu koyunu yapacak şimdi Ege. Size onu da çekeriz. Ben daha uzun olur diye tahmin ettim video ama çok kısa oldu. Biz de devam ettirelim dedik. Beğendim aslında bu klasiği. Böyle kutuda böyle güzel güzel işte şekiller falan var. Kendiniz kafanızdan da şekiller yapabilirsiniz belki. Bu şekilde e, ilk öğemiz buydu. Şuraya bunu koyuyorum ve sizi Ege ile baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Ege şu an Legosunu yapıyor. Biz de bence Emre'cim çekilelim. Biraz arkadaşları baş başa bırakalım. Aa, koyun bitti mi?
Hı hı, çoktan bitti.
Aa, koyunu da bitirmiş arkadaşlar.
Bu kadar mıydı? Ay çok şeker.
Ver bir de ben bakayım. Gerçekten çok şeker böyle bir koyun. Almanızı tavsiye ederim. Renkli renkli cıvıl cıvıl. İki tane yaptık. Ee, bence biraz daha devam edebiliriz tanıtmaya.
Bence de.
Bence de.
Güzel gidiyor çünkü kısa oldu. Ege de zaten Lego ustası. Öyle. Şimdi e, ne yapacağımıza karar verelim ve sizi tekrardan açalım.
Arkadaşlar Ege'de şimdi şuradaki uçağı yapacak.
Evet, şimdi oradaki uçağı yapıyoruz. Ee, ben almanızı tavsiye ederim. Belki ben de alırım kendime ama e, çok Lego prosu değilim yani, çok yapamıyorum. Sıkılıyorum, beni sıkıyor yani. Bilmiyorum, belki alırım ama almam büyük bir ihtimal çünkü ben Lego ile uğraşmıyorum ama Lego seven biriyseniz eğer gerçekten çok güzel olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi sizi biriyle tanıştıracağım. Kuzenimiz Zeynep. Ee, o da belki ilerleyen vakitlerde bizimle videolarda çıkabilir. Zeynep, bu da bizim kuzenimiz. Kendini tanıt biraz istersen Zeynep.
Ben Zeynep, dokuz buçuk yaşındayım. Ee, şu an Lego yapıyor Ege kuzenim. Böyle.
Evet, yani böyle belki ilerleyen videolarda onu da görebilirsiniz ki görürsünüz büyük ihtimalle. Çünkü kuzeniz, aynı evde falan yaşıyoruz. Görürsünüz, videolara dahil ederiz onu da mutlaka. Şimdi Lego'muza devam edelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ikisini yaptım. Şi-, şimdi şunu yapıyorum. Uçağı yapıyorum. Çok az kaldı. Cıvıl cıvıl. Bence bu Lego'yu siz de alın. Tavsiye ede-, ederim.
Beğendin mi peki? Lego Pro'sunu bir soralım. Beğendin mi? Kolay mı? Nasıl yani?
Bence çok iyi. Yani hem zaman hem zaman geçiriyor hem de şey çok eğlenceli yani.
Bence de eğlenceli. Ben yaparken de gördüm. Yani benim de yapasım geldi ama Lego'dan anlamadığım için önemli değil ama gerçekten böyle renkler falan cıvıl cıvıl.